Heh, merhaba. Merhabalar. Ee, sahiplendiğiniz kedi engelli kedi, görme engelli.
Hayvanların yaşam haklarını korumak için çalışmalarını sürdüren Buca Belediyesi, tüm dünya için zorlu geçen iki bin yirmi yılı boyunca can dostları sıcak yuvaya kavuşturdu. Ekipler tam donanımlı bakım üniteleri, hayvan ambulansı, acil müdahale ve röntgen odalarıyla beş yıldızlı tedavi ve bakım hizmeti veren Buca Belediyesi Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'nde onları misafir etti. Yürütülen çalışmalar kapsamında birçoğu engelli olmak üzere toplam dört yüz elli iki kedi ve köpek sahiplendirilerek sıcak bir yuvaya kavuşturuldu.
Heh, merhaba. Merhabalar. Ee, sahiplendiğiniz kedi engelli kedi, görme engelli. Ee, ayrıca bunun için teşekkür ediyoruz Buca Belediyesi olarak. Engelli kedi evinden bir engelli sahiplendiğiniz için.
Ekiplere ve hayvansever vatandaşlara teşekkür eden Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç, "Onlar bizim oyuncağımız ya da malımız değil, en yakın dostumuzdur. Satın almayın, sahiplenin" ifadelerini kullandı.